Anlaşıldı sayın.
Ne zaman başkan?
He?
Maç ne zaman?
Allah nasip ederse Eylül ayında.
Hafif yanıklar var işte.
Yanıklar var.
Bir şey olmaz, bende de vardır.
Yüzeysel yanıklar.
Yani mayın patlayınca şuralarda, şu arka delelerde falan onlar zaman eğer istersen bur buraya yakın bir şeyde, istersen bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ampute futbol takımı var. Ben orada yetiştim. Yani orada yetiştim, orada büyüdüm, orada jübilemi yaptım. İstersen Türk Silahlı Kuvvetleri ampute takımında oynarsın. Ama asker olduğun için, asker kökenli olduğun için güçlüsün.
Bunlar da geçecek ya inşallah.
Geçer, geçer, geçer. Önce gazi olduğum için tabii ki evet.
Olsun. Olsun, senin gazilik önde. O komutanın oluyor şimdi ona göre yani. Ben sizi mi koruyacağım, siz beni mi koruyacaksınız?
Evet.
Nasıl atıyorsunuz falan derdi, kızardı onlara.
Nasılsın Ha, özel harekatçıyım.
Allah askerim ben, özel harekatçıyım.
O süper.
Evet, özel harekat. Jandarma özel harekattan emekliyim ben de. yirmi üç yıl hizmetim oldu.
Ay maşallah ya. Sizin yaşamanız da bir şey tabii.
Hani öngördüğümüz şeyler bunlar, öngörmediğimiz şeyler değil.
Değil.
Bu terörle mücadelenin içindeyseniz bu hep vardır. Evet.
İşte ne güzel, gaziliği Cenab-ı Allah
Yani, yani
Allah
hepimize nasip etmiyor.
işte diyorum işte bana nasip olmadı.
nasip etmiş yani.
Baba çalışacak.
Olmadı.
Güzel. Yapmış olduğum fedakarlık.
Hakkınız ödenmez yani.
Yani o biz sosyal medyadan okuduk ama biz ziyareti pazartesi düşünüyorduk.
O başka bir şey tabii. Müdürüm dedi Ankara'ya gönderdik dedi. Döndüğünü de söylemedi. Ondan sonra
Ben de sol ayağım çok iyiydi. Yani gene sağ kullanıyordum ama sol ayağım çok sert şutlar çekiyordum. Solu kaybettik, sağ. Bir şey Cenab-ı Allah'tan ne çok istersen Allah sana onu nasip eder. Başarı ödülü alan sporcusu.
Ne mutlu.
Yılın, yani anladın mı? Bunlar hep sıralanıyor. Yeter ki iste. Nasıl ya? Kod, şey var ya.
onu verdik.
Kanadyen. Benim kullandığım işte futbol oynarken.
Şu destek.
Futbolcular buna
Ha.
He he.
bağlı.
Bağlı değil.
Evet. Yok böyle tutuyorsun.
Öbürleri. Olmayanlar.
Hayda bismillah. Hay maşallah. Hay maşallah yerine.
Tamam.
Daha iyi değil mi?
Boyunu falan ayarlarsın zaten.
Daha iyi. Biraz şey geliyor ama.
Biraz garip geliyor.
Ayarı falan oluyor.
He.
Tamam.
Garip gelir için kullanmaya başlayacağım. Bunları bırakmayacağım. Mesela ben bazen protezi çıkarıyorum.
Bunlarla koşan.
Sahaya çıktığımda ayağım varmış gibi hareket ediyorum. O kadar daha mutlu oluyorum.
Gol atınca ne yapıyor?
Biri yazmış, Osman Kaptan yavaş bayrağı yutacak. E bu bayrağın gölgesinde yaşıyoruz. Bir ayak feda etmişiz bunlar. Ya vatanın birliği, beraberliği için.
Vatan sağ olsun. Allah devletimize versin.
Eğer, amin.
Amin abicim amin.
Eğer biz varsak vatan var.
Var var.
Eğer vatan varsa biz nefes alıyoruz. Ne diyoruz? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
Bu formayı sahada da giyeceksin ha. Öyle yok, tamam mı?
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
En kısa zamanda inşallah. Tamam mı?
Gazi olup bana söylenen cümlelerin aynısı senin için geçerli. Gazi olup kurtulmak yok, mücadeleye devam.
Ya daha kaç gencecik adam.
Tamam.
Aynen öyle.
Ömür var önünde. Tamam mı kardeşim?
Sağ olun. Sağ olun kaptanım.
Hadi bakalım.
Aslan. Gel. Öncelikle bizim vermiş olduğumuz hediyede bir şey yok. Cenab-ı Allah ona en büyük hediyeyi verdi. Gazilik makamı. Zamanında doksan yedi yılında bize nasip oldu o. Ee, ülke hizmetine her zaman diyorum devam edeceğiz. Biz e, bir ayak değil canımızı feda eden aziz şehitlerimiz var. Bu vatanın birliği ve beraberliği için. Devlet büyüklerimiz var gecesini gündüzüne katan. Yusuf kardeşim de az bir, benim gibi sağ ayağından e, şöyle e, ampute olmuş. Bizler de Afyon'a kampa geldiğim için milli takım sporcularımızla beraber, Sayın e, İl Emniyet Müdürümüzle beraber dedik Yusuf kardeşimizi ziyaret edelim. Babayla görüştük. Moral ziyareti olur.
İlk olarak böyle bir ortamda bulunduğum için ben de çok mutluyum. Çünkü ülkemizin içinde bulunduğu jeopolitik konumdan dolayı düşmanımız çok. Ne yapalım, ne edersek edelim bu şehitlerimizin, bu gazi kardeşlerimizin hakkını ödeyemeyiz.
Allah razı olsun.
Bu kardeşlerimiz hem yeni nesil, gençliğe de örnekler. Her zaman bizlerin baş tacı. Bu kardeşimiz de ampute milli takımımızın da burada olması, Osman hocamın da burada olması hem bizim için şans hem Yusuf kardeşim için de inşallah bir an önce rehabilitasyon dönemini atlatıp sahalara döneceğini bekliyoruz. Ve burada olduğum sürece de en büyük destekçisi benim. Antrenmanı da beraber yaparız inşallah. Allah razı olsun.